Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video ile beraberiz. Bugün sizlere Handbrake adlı programı tanıtacağım. Ee, benim kullanmış olduğum bir program Handbrake. Ee, bu ne işe yarıyor diye soracak olursanız, bu videonuzu küçültmek için, boyutunu, dosya boyutunu küçültmek için çok önemli bir şey. YouTube'e video atanlar için. Ee, bir saatte atıyorsan yarım saatte atarsın videoyu bunun sayesinde. Bu videonun boyutunu küçültüyor. Ben örnek bir video çekmiştim. Bakalım kaç megabayt. kırk üç megabaytlık bir videomuz var burada. E, Handbrake'imize giriyoruz. Açıyoruz Handbrake'yi. Böyle bir ekran geliyor. Videomuzu tutuyoruz. Buraya sürüklüyoruz. Sürükledikten sonra araştır kısmına basıyoruz. Buradan masaüstünü seçiyoruz. Masaüstüne kaydetmesi için kaydete basıyoruz. Sonra kodlamaya başla seçeneğine tıklıyoruz. Evet. Videomuzun e, boyutunu küçültüyor. Evet. Videomuzun boyunu küçülttü. Handbrake'imizi kapatıyoruz. Evet, video burada. Görüntüsü falan değişmiyor. Görüntü kalitesi aynı. E, karşılaştırıyoruz. Bu kaç megabayttı? kırk üç megabaytlık dosyayı, videomuzu bir megabayta düşürmüş bakın. bir megabayt. Videomuzu bir megabayta düşürdü. YouTuber olanlar için çok işine yarayacak bir program. İşinize yaradıysa like tuşuna basmayı unutmayın. Abone olup desteklerinizi de esirgemeyin. Görüşmek üzere yeni bir videoyla. Bay bay.